Anlamıyla söyleyelim tamam mı?
Amentu billahi
Ben Allah'a iman ettim. Ve melaiketihi. Allah'ın bütün meleklerine iman ettim. Ve kütübihi. Allah'ın gönderdiği kitaplara iman ettim. Ve rusulihi. Allah'ın bütün peygamber iman ettim. Vel yevmil ahiri.
vel yevmil ahiri
Ahiret gününe iman ettim. Ve bil kaderi. Kadere iman ettim. Hayrihi ve şerrihi.
hayrihi ve şerrihi
Minallahi Teala. Hayrıyla, şerriyle kadere iman ettim. Bunların hepsinin Allah'tan olduğuna
Allah'tan olduğuna iman ettik.
iman ettim. Vel ba'su
Vel ba'su
ba'del mevt
ba'del mevt
öldükten sonra tekrar dirilmeye iman ettim.
tekrar dirilmeye iman ettim.
Hakkun bunların hepsi haktır.
Hakkım. Bunların hepsi haktır.
Eşhedü en la ilahe
Eşhedü en la ilahe illallah.
illallah. Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka
Allah'tan başka
tapılmaya layık
tapılmaya layık başka
başka hiçbir ilah yoktur.
hiçbir ilah yoktur.
Ve eşhedü yine ben şehadet ederim ki
Ve eşhedü yine ben şehadet ederim ki enne Muhammeden abduhu ve resulü.
enne Muhammeden abduhu ve resulü. Muhammed.